Merhabalar arkadaşlarım. İkinci maça hoş geldiniz. Yine bu sizin ikinci bilip benim oynadığım kaçıncı maç Allah biliyor. Bugünümüze şükür. Yine de isyanımız yok, lafımız yok. Pikler bu şekilde. Ya, facia insanlar var ya. Ya vallahi billahi facia insanlar var ya. Şu oyunda ya. Ben çıktım oradan. Hala gideceğim de yani. Skill'lerin dönmezse bir ip daha atacağım. Oo, bu saatten sonra da yetişemezsin bana. Fiskele geldin oraya. Sonra? Saldırsanıza bir şuraya gadasını aldıklarım. He, olmaz mı? Mavisini bir yesek onun. He, gadasını aldım. He, gadasını aldım. Bir yetişsem oraya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Tamam ya, bu da iyi. Yapacak bir şey yok. Azıcık erken ayıksaydınız durumu. Azıcık erken düşünseydiniz şunu. He? Olmaz mıydın? Ondan sonra gitseydik adamı hem mavisini alsaydık hem düşürseydik. E gadasını aldıklarım. He? Hep ben mi düşüneceğim böyle şeyleri? E? Zaten bakın mental olarak zor durumlardan geçip de gelmişim buralara. Gerçekten diyorum yani. La siz niye benim ormanı alıyorsunuz? O kadar mı önemli o orman? Bazen rotasyonum da olmuyor, ben alamıyorum ya. Allah Allah. Siz niye alıyorsunuz şimdi o benim ormanımı?
Elbise giymesen iyi olur.
Yukarıda. Karina. Bir canı kaldı. Ölmeyecek orman. Kanka şu buff'ı alayım. Buff'tan sonra Turtle'a gireceğiz. Saldırın oraya. Şş, sakın. Atla oraya Mis. Dörtsün. Atla oğlum oraya. Kesersiniz onu. Hop biri gitti. Çalmadım artık. Çalamadım ya da. Canını göremedim çünkü. Şimdi o Karina buraya gelir. Ya buraya gelir ya Blue'suna gider. Her türlü ben ikisini de alacağım. Evet. Yanlış duymadınız. İkisini de alacağım. Güzel. Birini aldım bile. Şimdi sıra diğerinde. Hemen şuradan şöyle, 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 şöyleli, böyleli, bir de şöyleli. Merhaba. Aa, sen burada mıydın ya? Ne olacak? Beni mi keseceksiniz şimdi?
O boşa giderse keserler ama. Hadi canım. Bir can bas. Ona atmayacaktık smite'i yalnız. Şöyle bir uçalım. Uçamadık. Mükemmel. Adama heal getiriyorum. Bakmıyor bile. Smite'ı adama atmalıydım ben. Ormana değil. Adama atacaktım ki hafif hafif can çalacaktım. Eyvah. Durumlar kötü. Şöyleli böyleli. Enerji bitti. Adamın dibinden uçuyorum. Fanny vurmamayı seçti. Öyle olduğum için olabilir mi kanka? Yazmayacağım şimdi.
Adım at, tutun ve süzül.
Ölü olduğumdan olabilir mi? Ha? Ne dersin? Ölmüştüm de.
Ulaşamayacağınız bir yer var mı?
Ölmüştüm yani. Yapacak bir şeyim yoktu. Şuna da free kill getiriyoruz. Kafayı kaldırıp bakmıyor.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
İşte destek vereyim. Takım arkadaşım. Şöyle böyle. Yok. Her koyun kendi bacağından asılıyor vallahi ya. Adaletsiz dünya. Şimdi bu alıyor olabilir. Ve çok da hızlı alır. Acayip de hızlı alır. Benim de canımı sıkar bu. Ya bir sıyrılsak şöyle.
Benlik değil.
Ya beni bir salsanız mı artık ya? İki tane ip kaçırdık. Smite'ı da kötü attık. O da öldü. Hala kule derdindeler. Tut gidiyor. Hala kule derdinde.
Ulti kullanıma hazır. Abim ve ben ihtişamını omuzlayacağız.
Turtle gidiyor oğlum ya. Buraya da iyi ip atamadık. O da ona öldü. Dümdüz Eudora'ya ölüyor ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Güler misin ağlar mısın bu çocuklara?
Kuşum ben. Altında gerideyim.
Git şu midi. Bir güven al. <clears throat> Stun yersem ölürüm. Eudora var. Stun yersem ölürüm. Ben stun yersem Eudora'dan beni Layla keser. O yüzden o toplara hiç girmeyeyim canım. Ben almayayım. Hı, sen öyle kes onları. Free free.
Layla'da shutdown var anlaşılan. Layla uzun bir süredir ölmedi. Sanıyorum ki. Gözümden kaçmadı. Bakayım. Ya ölmüş. İki kere ölmüş. Üçüncüyü ölecek diyecektim de Franco'nun hook'unu gördüm bu çalıya doğru. Bait'teler. Geldi bile. Geldi bile. Karaktersiz. Geldi bile. Sen oğlum çalıları görüşlesene. Senin işin ne? Çalılara görüş vermek. Dur bakalım bu çalıda biri var mı? Sen onunla uğraş orada. Ben şu Layla'ya bir bakayım nerelerde. Tamam, bunu düşürdük. Bu da güzel. Aa, saldır saldır olur. Olur. Davut. Davut. Tamam, bir şey olmaz orada. Kestiniz bile onu. Çok güzel. Aha. Aha. Aa, aha. İşte ilham girersen kafana vururlar. Ganzi. Ganzi. İlham girmeyecektin Ganzi. Karina da yukarıda. Buff'ı da benim şimdi. Yuh, yiyeceğim bunu. Lüpleteceğim adeta. Ver bakalım şunu. Mid kuleyi yıktık mı la biz? Yıkmışız. Çekme la. Çekme la kardeş la. Aha. Aha. <clears throat> Yazayım şunu. Sen adamsın. Vallahi sen adamsın Tigreal. Tam olarak bunun için istemiştim senden Tigreal almanı. Hakkını da verdin lan. Yalnız o fani zaman başlamış. Ultisi dönmüştür o karaktersiz. Ultisi dönmüştür.
Ben buradayım.
Tank dediğin öyle yapar. Layla neredesin lan? Tek başına gelsene be. Ya ama yani sen şimdi o Franco ile gelirsen bana ultiyi atar. Benim oraya girdiğim nereden gördünüz ayrıca? Oğlum. Neyse o da iyi. Trade'ini aldı. Oo, o da öldü. O da öldü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Şu. Ama onu güzel. Mükemmel. Mükemmel. Süper. Muazzamul. Muazzamul. Muazzam. Artık tabii o da ölecek yani. Onun da tabii bir yere kadar can. Bu adamın bizimki can da o adamınki can değil mi?
The enemy disappeared.
Hah. Attı fiskeyi geldi kanka. Bir anda spam. Çok severler böyle. Fiskeler atmayı. Ne oldu la? Dümbük. Ne oldu? Atamadım mı? Atamadım mı ulti? Dümbük. Takıl sen olaylarıyla. Ben halledeceğim oğlum sizi. Dümbük. Tank dediğin öyle yapar. Ulan ne kral adam çıktın lan sen Tigreal. Yani şu maçta artık bak yani iyi oynayamasam bile laf etmeyeceğim oğlum sana. Sen fark ettin. Çözdün oranın muhabbetini. Ben razıyım lan senden. Tamam mı lan? Sen bir git bakalım. Aha. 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 <laughs> Şu gel olur. Neden olmasın? Why not? Hızlı alabilirsek. Çok güzel olur hatta. Sıçramasaydık iyiydi. Şimdi bunların Guinevere hayatta. Biz çok dip... Oho! Guinevere sen olayı çok yanlış anlamışsın be dostum. Kanadımı buna vermeseydim iyiydi. Kanadımı kırdılar, açamadım anne, savaşı soktular, koşturdum. Kalbini açmayan herkesin aklına eğri doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Gökkuşağındaki bir rengim ben.
Abim ve ben ihtişamını omuzlayacağız.
Denenir mi? Stun geldi. Stun geldi. Gelmedi değil de Franco nerede? İşte. Franco nerede? Binlerce akıl tek soru. Ehe. Ehe. Burada free bir buff var. Yenur, yenur, yenur. Ham nam nam nam. Kanadımı kırdılar. Uçamadım anne. Savaşa soktular. Koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklını eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. Ultimi atacak manam yoktu, enerjim yoktu. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Gökkuşağındaki bir rengim ben ayol. Bas. Ya böyle birazcık <clears throat> ya şu Tigreal'in yaptığı harekete keyfim geldi ya. Ya bu maçı varsın kaybedelim, anladın mı? O harekete vallahi keyfim geldi ya.
Aha, ne yapıyorsun lan? Geçemedim duvardan. Aha. Aha. Rüzgar hep beni bozuyor ya. Şu oyundan bir rüzgarı kaldırsalar içimiz rahat edecek. Bunlar kaldırmak yerine rüzgarı modifiye ediyor yahu. Aha. Aha. Kestin ama. Bu da senin hakkında da çalıvereyim hadi. Geldiğimden. Aha, şarjım bitiyor. Şimdi oyunu eritmeye çalışıyoruz. Eritmeye çalışıyoruz ama eritemiyoruz. Bu benim red'i aldı. Ben de bu red'i alayım ya. Ne geri çekil be. Benim de redim yok. Benim de redim yok. Sanki benim redim varmış gibi davranıyor. Ha, o Blue'yu alayım ben. Ben çift Blue ile iyiyim ya kanka. Vallahi çift Blue ile ben çok iyiyim. Bir saniye şimdi şey geliyor. Ben Franco geliyor. Ben Franco'dan fiske pülti mülti yemek istemiyorum. Ama birisi Franco'dan ulti yerse şayet o kişi ben olmazsam burada çok çekici şeyler yaşayabiliriz. Anam ay. Franco'nun aradan çıkması bile çok büyük bir şey. Ben yanlışlıkla ulti attım bu arada. Bilerek ulti atmadım arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. İkinci kill geldi. Benim canım az. Riske edilemeyecek kadar önemli biriyim şu anda. Aha. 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 Oy, doğa rüzgarı. Doğa rüzgarı. Doğa rüzgarı. Ayşenur bastı doğa rüzgarını. Outplay etti bize. Yalnız bizim arkadaşlar şımarmadan aslında şunu almamız lazım ya. Ama uzatmayalım, biz onu alalım. Alalım biz onu. Harbiden alalım biz onu. Ya orada nasıl kesemiyorsun be Feniciğim? Şimdi ayıp olmuyor mu kardeşim? Yani Tigreal'im de tutamadı. Dayak yiyorsun oğlum beleşe, çık boşver. Çık bırak Allah'ından bulsun. Doğa rüzgarında bastı. Nasıl doğa rüzgarında? Ben görmedim onun doğa rüzgarı bastığını. İç içe olduğumuz için. Sen ultiyi yiyeceksin, öleceksin, adamın şeyi ol. O da ölecek. O da ölecek. Çünkü Mia yok. Ben yokum. Tek yedi arkadan birisi. Mia yok fight'ta. Mia mid'e saldır la. Yırt midi kanka. Bas ultiyi. Yırt midi.
Düşman lordu katletti.
Yani yapılacak en iyi iş o. Ben şimdi ordu çalmaya denememek iyiydi. Mia'yı yırttılar arkadaşlar. Yırtılan Mia oldu. Şimdi. Eyvah.
Sanırım fazla ileri gittim.
Sizin ultiniz yok oğlum.
Ya ben buraya kadar gelmeyecektim. Ultiyi spamladım ki. Spamladım ultiyi. Niye ölmedi? Of, o kötü oldu ama. Spam, vallahi belki tap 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 sesi bile gelmiştir yani. Guinevere spamlamıştım ultiyi ben ya. Ben arkaya kadar gitmeyecektim ki. Amacım benim Guinevere ulti atmaktı. Zaten yeterince hasar atmıştım ona. Oğlum arkada Layla var. Birazcık sen Layla'ya mı oynasan Tigreal'cim? Ha, ne diyorsun bu konuda? Bu konudaki fikrin nedir? Birazcık Layla'yı oynamanın sanki bizi daha da rahat ettireceğini düşünüyorum ben. O zaten... Aha ama kankam aman ölürsün. Aman ölürsünüz. Sen bir dur yerinde bakalım. O da öldü. Franco bana bitirtmez mi? Hiçbir şey yapamaz. Minyonlarım birazcık hızlı oynarsa ki oynamazlar. Hiçbir zaman oynamadılar. Sadece beni önden çekmesin yeter. Aha, minyonlar. Zırh delmeyi de çıktım ki kuleye çok vurayım. Kuleye vurun. Kuleye vurun. Ve bitti. Bitti. Bitsin de zaten ya. Bitsin ayol. Bitsin artık yeto. Hemen skor tablomuza bakalım. Bakalım. MVP 14-9'a gitmiş. 0.6 puanla MVP kaçırmışız. Hoş olmadı. Daha da fazla hasar atmışız oysa ki. Neyse arkadaşlar, bu maçta böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.